Hepinize merhaba. Ben Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi 6B öğrencisi Elif Didem Kılınç. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Ben Nilüfer Rehberlik Araştırma Merkezi'nde müdür yardımcısıyım.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Otizm hakkında araştırma yapıyorum. Size birkaç soru sorabilir miyim?
Hı hı. Evet, buyurun.
Öncelikle otizm nedir?
Otizm spektrum bozukluğu doğuştan gelen ya da yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan bir nöro gelişimsel farklılıktır. Otizmin beynin yapısını ya da işleyişini etkileyen bazı sinir sistemi sorunlarından kaynaklandığı düşünülmektedir. Böyle bir rahatsızlık diyebiliriz.
Peki otizm belirtileri nedir?
Otizmin belirtileri, birçok belirtisi var aslında. Bunları böyle basitçe sıralayabilirsek, başkalarıyla göz teması kurmaması, ismini söylediğinizde bakmaması, dönüp bakmaması, söyleneni duymuyormuş gibi davranması, parmağıyla işaretle herhangi bir istediği bir şeyi göstermemesi, oyuncaklarıyla nasıl oynanacağını bilmemesi. Mesela bir arabayı aldığında hani normalde çocuklar sürüyormuş gibi yapar ama bunları oynamayı bilemez çocuk. Otizmli çocuklar böyledir biraz. Akranlarıyla oynadığı oyunlara ilgi göstermiyorsa, yani tek başına davranmayı tercih ediyorsa, sosyal iletişimi zayıfsa, akranlarına katılmıyorsa, grup oyunlarına katılmıyorsa, sonra bazı sözleri tekrar ederler. Biz buna ekolali diyoruz. Sürekli mesela ben sana nasılsın diyorum işte ya da ben çocuğa nasılsın diyorum, o da bana sürekli nasılsın diye cevap veriyorsa, aynı söylediğim şeyi tekrar ediyorsa, konuşmalarında akranlarından daha gerideyse, iletişim anlamında da işte konuşma, cümle kurma anlamında da bazı hareketleri oluyor. Stereotip hareketler diyoruz biz buna. İşte sallanma, ellerini çırpma gibi ya da değişik hareketler, tekrarlayıcı hareketler var bu iş.